Ya derler yanıma çağırdım seni. Gelmek istiyorsun. Bırakmıyorum. Rüyada, mektupta, albümde seni. Bulmak istiyorsun. Bırakmıyorum. Umutlar hayaldir, acılar gerçeği. Çileye mahkumsun. Kim ne bilecek? Ya bir kuru selam, ya bir top çiçek. Salmak istiyorsun. Bırakmıyorlar. Otuz yıl ağladın, hep yana yana. Yeter, yazık diyen olmadı sana. Vefasız dostluğa, Halles zamanı. Gülmek istiyorsun. Bırakmıyorlar. Çalış derler. Ayak bağlı. El bağlı. Konuş derler. Dudak bağlı. Dil bağlı. Kalp git derler. Kapı bağlı. Yol bağlı almak istiyorsun. Bırakmıyor. Aydınlık ararsın her gün her yere. Çekerler önüne yedi kat perde. Zulüm kimden gelir? Adalet nerede? Bilmek istiyorsun. bırakmıyor. Yıllar boyu uykuların bölündü. uçacakken kanatların yolundu hayat hakkın vardı elden alındı ölmek istiyorsun bırakmıyoruz